Marmaris yine çok önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Gürcistan Sanatçılar Birliği'nin düzenlediği Klasik Müzik ve Resim Yarışması Armutalan'da keyifli bir açılışla başladı. Gürcistan Devlet Konservatuarı Klasik Müzik ve Resim Bölümü öğrencilerinin katıldığı yarışma, Marmaris Belediyesi Pazar Yeri ve çok amaçlı salonda dört gün boyunca çeşitli kategorilerde yapılacak. Yaklaşık olarak iki yüz müzisyen ve ressamın katılacağı yarışmanın açılışına Armutalan Belediye Başkan Yardımcısı Zeki Danışman katıldı. Başkan Yardımcısı Zeki Danışman yaptığı konuşmada belediye yönetimi olarak kültür ve sanata her zaman destek olduklarını, buraya gelen iki yüzden fazla öğrenci, öğretici ve velinin turizme katkı yaptıklarını ve bu organizasyonla yerinde tanıtım yapıldığını söyledi.
Şuna inanıyoruz, sanat evrenseldir, sanatın dili yoktur, inancı yoktur, sanat e, her zaman var olmalıdır. Çünkü halklar arasında kardeşliği, barışı, dostluğu e, ve birbirlerinin tanınmasını sağlayan e, bir değerdir. Bu anlamda biz de belediye olarak e, bu dostlarımıza elimizden geldiğince katkı sunmaya çalışıyoruz.
Yapılan yarışma hakkında bilgi veren Gürcistan Sanatçılar Birliği Başkanı Profesör Nino Kupataze şöyle konuştu. İki yıl önce bölgeye tatile geldik ve burayı çok beğenmiştik.
ეს არის კონკურს-ფესტივალი, რომლისთვისაც საქართველო სრულიად ყველა რეგიონი ემზადება მთელი წლის განმავლობაში.
Bunun üzerine Gürcistan Devlet Konservatuarı'nda eğitim gören müzisyenler ve ressamlar arasında bir yarışma yapmaya karar verdik.
ჩვენ საერთაშორისო სტატუსით დავაფუძნეთ ეს კონკურს-ფესტივალი ზუსტად გასულ წელს და ეს არის ორი უძვირფასესი ადამიანის დამსახურება, რომ ჩვენ ავირჩიეთ თურქეთში მარმარისი, ეს არის ბატონი ზეკის დამსახურება და ბატონი დანიშნულ მუჰამედ ულუს დამსახურება.
Geçen yıl ilkini gerçekleştirmiş ve çok başarılı olmuştuk. Şu anda iki yüz müzisyen ve ressam kendi kategorilerinde yarışacaklar. Başarılı olanlara ödülleri verilecek. Yarışma Gürcistan'ın ünlü sanatçılarını vereceği bir konserle sona erecek. Konuşmaların ardından Gürcistan Acara Özerk Cumhuriyeti Kültür Bakanı Yardımcısı Şef Ketevan Manelişvili'nin çocuklarla verdiği konserle tamamlanıp yarışmalara geçildi. Yarışma yirmi yedi Eylül iki bin on üç saat on yedide yapılacak ödül töreniyle sona erecek.